Valencia ya da Berisha. Tabii e, bir yandan da Fenerbahçe'de e, önümüzdeki sezonun planlaması yapılıyor. Transfer yapabilir Fenerbahçe. Elinde gerçekten e, gelir elde edebileceği oyuncular da var ve onlara teklifler de var. Hemen diğer habere geçmek istiyorum. İkisini beraber konuşuruz. E, Sarı lacivertlerde önemli isimlere ki beklenti olan isimlere teklifler var. Bakalım kimlermiş onlar. Şimdi tabii isimleri saydık. Ee, Altay, Osayi Samuel, Min-jae Kim, Szalai. Szalai deyince ben hemen şöyle bir, nasıl Beşiktaş'ta Montero deyince dönüyorsak Güvenç hocama yine bir döneceğim.
Bana ya satsınlar keşke. Keşke alan olsa.
Sen niye hiç beğenmiyorsun bu oyuncuyu?
Ya beğenmiyorum değil, bir şey söyleyeyim ya. Çok hata yapıyor yani. Savunmada çok hata yapıyor. Hücumda çok iyi. Ya şimdi ben bir yanlışlık var. Montero da mesela futbolcu olarak kötü bir futbolcu değil. Ama savunmaları eksik bunların. Eksik hata yapıyorlar yani. Ama yalnız o mu yapıyor? Mesela Vida yapıyor. Adını söyle.
Kim hocam? İdeal stoper kim?
Tisserand yapıyor.
Evet.
Ondan sonra şey sağ taraftaki ama çok yapıyor bunlar ya.
Hocam savunmacı da hata yapacak yani.
beş on tane yapıyorlar. Salah'ın yedirdiği goller var ya. Ama hücumda mesela çok iyi. İnanılmaz ortalar yapıyor, hücuma çıkıyor. Ya öyle çok kötü bir adam değil Salah'ı. Ben şöyle söylüyordum. Serdar Aziz bundan çok iyi diyordum. Tamam mı? Zaten kimle kim, kimle hiç kimseyle mukayese etmedik. Serdar Aziz Tisserand'dan da iyi. Salah'dan da iyi. Geçen sene birisi daha vardı gitti falan. Bunlardan çok çok iyi dedim. Neticede benim söylediğim çıktı. Salah'ı inşallah Fenerbahçe bir yere verir. Şimdi o diğer sardığın isimleri var ya, mümkün, ya mümkün değil vermez.
Min-jae Kim.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Osayi Samuel müthiş oynuyor. Kaleci Altay çok iyi. Crespo çok iyi. Zayt çok iyi. Arda. Yani ne yaparım biliyor musun ben? Arda'yı satarım, şöyle satarım. Yani Bayern Münih'e, Barcelona'ya falan filan, Manchester City'ye, şuraya oraya falan satarım. yirmi otuz milyon lira. Bir de şey koyarım bonus. Tamam mı? Arda ya çok, ama o olabilir o çocuk be.
Erken mi hocam? Ya olur da hani bu kadar Fenerbahçe'yle özdeşleşmiş, yani bir iki üç sene Fenerbahçe'de oynamalı.
Olabilir. Yani olur bence bence gitse ama yok yok.
Ben öyle düşünüyorum yani.
Ben olsam şu anda veririm, önünü açarım, öyle düşünüyorum. Oynar da. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak on altı on yedi yaşında İngiltere'ye gitsin Arda var ya, tribünleri ayağa kaldır. Çünkü İngiltere'de var ya bir tane çalım atsın, bir, bir topuk pası yapsın, bir bacak arası atsın. Her iki tarafın taraftarı da alkışlıyor. Çok enteresan yani. Böyle kalite klas adamlar var ya böyle kreatif adamları çok seviyorlar.
Ya şeyi hocam ba- ba- bana güzel bir hikaye gibi gelmiyor. Ya Arda'nın hikayesi eğer dediğiniz şekilde olacaksa ve Fenerbahçe çok para kazanacaksa bu hikaye benim çok ilgimi çekmedi.
Bence
Neden?
Ya bu bu Fenerbahçe'li bir hikaye yazmalı.
ben adam adamın
Yani bu hikayenin başlangıcı Fenerbahçe mutlaka olmalı. Yani bugün Arda'nın bir geri, geri dönüş kapısı olmalı. Geri dönebileceği bir ev olmalı.
olur canım geri Allah Allah sen
Niye
Yani
adamla gurur
olmasın ki zaten?
ya olsun ya, bugün Fenerbahçe'de iki sene oynayıp Fenerbahçe ile bir özdeşleşsin ya.
duyacağız biz ya.
Fenerbahçe şampiyonluk yaşaması değil.
Şampiyonluk mu yaşasın?
Ya Fenerbahçe'de bir dakika Nevzat
Fenerbahçe yaşamalı. Ya
E, zaten
ya.
yaşasın, onun garantisi
o...
Ya ya senin adam tanımadı onu.
veremezsin.
Gitsin de Real Madrid'de de herkes tanısın değil mi?
Bir tanımadığın bir Arda Güler vardı diye.
Ya yani ne olacak?
Ben ben hocam ben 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 ben, ben bu
Sorarsın ondan sonra şeyde röportaj ne oldu tanımıyordun adamı gitti. Bayern Münih'te oynadı, Dortmund'da oynadı. Real Madrid'de oynadı da.
bir sene en az bir sene üst seviyede oynamaları lazım. Yani bugün genç yaşta daha kendi takımında bir şeyler vermeden, kendini göstermeden e, direkt oralara gitmenin ben en çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum.
Bak sana şöyle katılıyorum bak.
Çok sağlıklı değil.
Mesela aldın oradan kiralık verdin eyvah. Eyvah kaybettin çocuğu. Yani aldın bir takım şeyi mesela kim Enes falan gitti oradan bir kiralık verdiler olmaz. Bitti. Çocuğu bitirirsin.
Mesela şey e, Ali Akman da gitti.
O zaman ama
Eintracht Frankfurt Hollanda'ya e, Nijmegen'e gitti değil mi? Nijmegen'e gitti.
bilmiyorum.
Muhtemelen ki daha e, Ayhan Akman da gitti. O, e, galiba Almanya'da bir daha görüştüler. E, mesela Ali Akman'la ilgili doğru bir strateji izliyorlar. Yine Hollanda'da oynayacak ama Hollanda'da orada kendini geliştirip uygun bir lig.
Ya şöyle, şöyle var ama bak Ali Akman kaç yaşında?
on yedi.
O da mı on yedi?
on yedi tabii.
Bu çok ama ikinci bir git iki, ikinci gidişi şey yapar, çocuğu bozabilir.
Ya on sekiz olmamıştır.
Yani gitti şimdi diyelim ki Arda. Oradan bir yere verdi. Ben yani orada pek başarılı olamaz. Ama gittiği yerde kesin olur. Kesin olur.
Vallahi kendi takımında belki Merih Demiral bir istisna olabilir ama kendi takımında böyle bir iki sene ben üst seviyede oynaman gerekiyor. Altyapılardan ya da daha üç ay beş ay çıkalı A takımı olan hemen transfer olmanın ne kulüp için ne oyuncu için çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum ya.
Ozan Kab
Ya
Ozan Kabak için
Ozan oynadı ama yani bir Şampiyonlar Ligi oynadı, üst seviyede oynadı. Keşke bir sene daha kalsaydı ama az paraya da gitmedi.
ama Galatasaray yani yani Galatasaray'da Ozan Kabak'ın hikayesi gibi bir şey
Keşke bir sene daha kalsaydı.
ama ama Ozan Kabak bir şey söyleyeyim mi?
olamaz mı?
Ozan Kabak bir şey güçlü, kuvvetli, onu biz adam ederiz dediler. Biraz daha taktik anlayışını ya yani yapardı.
Fiziksel olarak da iyi durumdaydı.
Ama bu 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 klas bunu bunu yapacak öğreneceği fazla bir şey yok.
Ozan iyi durumdaydı.
Bunu biraz daha gücü de var. Yani ya biraz daha güçlü olursa Arda yürür gider ya.
Ben ben mesela Arda ile ilgili hocam Arda ile ilgili tek endişem bu lig sert bir lig. Arda çok estetik zekasıyla bence e, o sertliği bertaraf edebilecek hamleleri yapabilecek bir oyuncu ama kazma çok bu ligde. Yani saat
Demeyelim, öyle demeyelim.
kazma futbol tabiri şey değil ki. Ne, ne diyeceğiz?
Sert yani tekniğe daha az.
Öyle diyelim.
Yani futbol futbol e, düşünmeden, oyuncu sağlığını düşünmeden hareket eden ama
Kazma ya böyle denir yani bizde.
Sakatlayan evet.
sadece oyuncuyla da alakalı değil bu. Yani buna uygun bir kere zeminler buna uygun mu? Sahalar buna uygun mu?
E, hakem yönetimleri buna uygun mu? Yıldız oyuncu ya da genç oyuncuları korumaya ne kadar müsait? O ortam oyuncunun kendisini gösterebileceği ya da
Bak İspanya, Nevzat, İspanya Ligi çok şey yumuşak ve oyuna mesela bizim çocuklar orada hep gol attı.
ha, ka,
Niye atmıyor at biliyor musun?
ya on altı on yedi yaşındaki bir gencin kendi kabiliyetlerini gösterebileceği uygun ortam var mıdır?
Yani
Bir e, ligde bu kadar çok faul ve e, oyunun sahada, e, oyunda, topun oyunda kaldığı süre bu kadar düşük olduğu bir lig var mıdır? Yani o yüzden e, çok düşük, Avrupa'nın en düşük ligi.
kaç dakika ortalama? Kaç tahmin?
Yani kırk yedi kırk beş dakika ya, ya var ya yoktur yani.
Ya ben sana ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben petrol ofisindeydim. O zaman böyle şeyler falan yoktu. Merkez Hakem Komitesi'nin bir tespiti vardı. Benim oynadığım takım, Petrol Ofisi takımının Altay'la bir maçı var. Raşit Hoca da oradaydı. Kulağı çınlasın. altmış yedi dakika. Rekordu altmış yedi dakika topun oyunda kalma süresi. Ve Türkiye liglerinde en fazla topun oyunda kaldığı maçlar benim takımın maçıydı. Hiçbir işe yaramadı. Elinizi Galatasaray aldı, ne Fener ne Beşiktaş.
Bir de mesela hocam şimdi dünya, dünya,
Hiçbir şey yaramadı. Vallahi diyorum bak. Bunu ben değil, yani Merkez Hakem Komitesi'nin şeyleriydi, e, tespitleriydi.
dünya,
Hiç oralıkta bir kişi de gündeme getirmedi. Ya altmış yedi dakika oynamışsın ya. Şimdi birisi oynasa altmış yedi dakika herhalde bir hafta yazarlar diye. Ha? kırk bir nerede, altmış yedi dakika nerede ya Nevzat? Ve her maç altmış, altmış üç, altmış beş, altmış.
e, Ga-, hocam Galatasaray Göztepe maçı ya.
Devam edeceğiz. Bir ben kimim yapalım.
Gal- Galatasaray Göztepe maçı yüz küsur dakika sürdü. Oyunda kaldığı süre kırk iki dakika.
<laughs> Yani ya bir işe yaramıyor yani. Senin antrenörlüğün falan vız hiç. Yani neyse, kim mi çok zor soru soruyorsunuz ya. Ya vallahi billahi ya.
Hocam yapma, ne zoru ya.
Ya o kadar zor ki yani var ya bizim
Futbol hayatıma Almanya'da başladım. Türkiye'de beş farklı takımda oynadım. Süper Lig'de ilk golümü Karabükspor'a karşı attım. Güvenç Kurtar'la çalışmak kariyerimin en zevkli dönemiydi. Nevzat Dindar beni stadyumda mutlaka izlemiştir.
Al hocam.
Ben kimim?
Ahmet Dursun'dur.
Değildir.
Hadi ya. Almanya'da.
Kim hocam?
Erhan Albayrak.
Hayır. Tolga Ciğerci değil.
Ben Tolga ile çalışmadım ki.
Ha işte hocam yani cevap gelmiş de okudum.
Allah Allah. Kim olabilir ya Almanya'dan gelen bize? Demek ki golcü mü acaba? Yok.
Ömer Erdoğan.
İki. Ömer Erdoğan.
Bravo Nevzat Dindar.
Bravo.